İlki gibi olmaz ama yine bir komik dükkan isimleri yapalım. Yaratıcı. Bulgur King. Abi yer, orada yersem gülerim. Tuborg, Müminoğlu Tekel Bayi. Önünden geçerken gülerim. Güzel. Yumuşak Diken Bakkaliyesi. Abi bundan veresiye alınmaz. Bunu geç. Zorla Güzellik Kuaför Salonu. Şop gibi duruyor ama güzel. <laughs> Güzel olmuş. Os. <laughs> Abi yurt dışında güne güzel başlamak için güzel bir sebep. Bunu görüyorsun. Os. <laughs> Gülerdim abi. Enfest. Abi çok güzel bu. Çok yaratıcı. Güzel bir İngilizce oyunu yapmış. Aferin. Pikalpzade. Pilavza. <laughs> Pilavzade. Vay. Dom <laughs> Domal. <laughs> Domal kasap. Domal market. <laughs> Hak hukuk bürosu. Bu da güzel. Bok restoran. Abi yurt dışında olduğu için yapıştır gitsin demiş. Şirin Baba sofrası. Eh işte tamam, iyi güldürür. Özel fısıltılar ve çığlıklar ruh sağlığı. <laughs> Allah'ım Allah'ım. <laughs> McDavut. McDavut. <laughs>